Fatoş yemeye başladı.
Fatoş yemeye başladı. Duruluyor mu? Boğaz duruyor mu?
Durmuyor.
Durmuyor yani. Ne yaparsan yap, bu yemek yapılacak. Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Allah'ım ülkemizin başındaki felaketten cümle ümmeti Müslümanı, tüm Türkiye'yi, tüm şehirlerimizi korusun. Büyük felaket yaşadık. Kendimizde değiliz yani, bir beşiğin üstünde. Normalde de artık böyleyiz. Yemek içmek yoktu işte, ne yapacaksın? Hasta annen var, çocuklar var. Meral ablama kadar buraya geldi, getirdiler yani. Yerimden hiç çıkmam derken onu da getirdiler.
Çocuğum gel. Büyük geçmiş olsun ya. Çok büyük bir felaket oldu.
Büyük geçmiş olsun. Allah'ım yar ve yardımcılar olsun. Enkaz altında daha insanlar var. Haberlere bakıyoruz. Rüyada gibiyiz. Günlük biliyorsunuz.
Yani iştah miştah yok da işte.
İştah falan yok zaten. yirmi dört saattir bir şey yenmedi. Bir sabah şu kadar tost yaptık. Durmuyor ki, kediler de durmuyor, insanlar da durmuyor. Vallahi herkes aç. Hem dedim onlar da yer.
Bir de çok soğuk oldu.
Öyle böyle soğuk değil. Allah'ım hiç, Allah'ın işine karışmayacaksın. Yağmur yok, kar yok, yağmur yok, kar yok derken bütün insanlar yağmurun, karın altında kaldı. Allah'ım hepinizi korusun. Hepimizi, tüm Türkiye'mi, tüm vatanımı, tüm dünyayı, tüm insanlığı korusun. Herkes çok yazdı, çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şunu azıcık koyayım da yanmasın.
Biz çok
Hepinizden Allah razı olsun. Allah'ım razı olsun. Ailem gerçekten çok yanımda hissettim. İnşallah görmeyiz de başka ya. Kurban oldum Allah'ım. Kimsecikler görmesin. Allah'ım tüm hastalara da şifa versin. İnşallah yaralılar tez vakitte kurtulur. Ölüm olmaz inşallah. İnşallah. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Şöyle
üzüntülüyüz, üzgünüz.
çok üzgünüz. Çok, çok üzgünüz.
Şoktayız. Yani her türlü her şey var yani.
Çok şoktayız.
Ne yaptığımızı bilmiyoruz işte.
Hep hasta. Berk hasta oldu.
Evet.
Çok soğukta durdu dışarıda ilk günü. Çorapsız filan. Hep öyle. Çocuklar hep dışarılarda.
Yani ne, ne yaptığımızı bilmiyoruz yani.
Volkan dış. Volkan gel ayrı arabada dışarıda duruyor Meral'in çocukları.
Ben de yemeklik bir şey yok dedim, patates yapayım birazcık, bir de pirinç pilavı yapalım. Hap içen, hep hap içenler var.
Evet.
İlaç, ilaç içinince yemeksiz durulmuyor. Bütün hissedenlere, bütün mutlaka bir sürü kişiler var. on tane şehir. Bunun köyü var, kasabası var. Allah'ım hepsine yar ve yardımcısı olsun. Çok insan üzülüyor ya. Ya duramıyorsun, eve ben çıkamıyorum. Yatak odasına giremiyorum. O, orada oldu ya. Yani pijamamızı giyemedik biz. Millet koydu gitti. Kimse kalmadı, arabalara binildi. Yollarda polisler anons geçiyor, yolları meşgul etmeyin diye. Bir taraftan ona ağlıyor insan. İnşallah Allah'ım bir daha göstermez. Ben de Nuran patates doğramış. Sulu patates yapak, biraz da pirinç pilav yapak. O kadar soğuk. Dün ne yaptım? Akşama kadar ya, soba yaktım. Yani mecburuz biz dışarı, kim ekmeğe gittim geldim bir de o arada. Biri orada diyor ki nerede duruyorsunuz, hani bir yere git. Nereye çıkak dedim. Annem hasta. Çocuk hasta oldu.
Yani kimseyi çıkaramayız ki.
Mecbur duracaksın evin içinde. Yapacak bir şey yok. Duracaksın yani. Hani bizim bu mahalleler nasıl? Evler. Çok eski dedik, çok eski. Allah'ımıza şükür yani. Binlerce şükür. Allah'ım hiçbir şey yok buralarda. Var mı?
Yok, çok şükür bir şey yok. Eski evler sağlammış demek ki.
Yani hep üzülüyorduk. Çok çürük, çok eski. elli altmış yıl demeyin Nuran, daha fazla.
Evet. Valla dün hiç yiyesimiz yoktu. Bugün de yok da işte. Bunu niye altını çok kıstın?
Kısmış mıyım ben de diyorum neden o olmuyor.
Kafalar şey gibi oldu ya, bilemiyoruz.
Şöyle soğan da atayım da tadı çıksın dedim.
Ha, atacaktın değil mi?
Birkaç tane. Annem bilmiyor deprem olduğunu. Kadıncağız dakikaya bir acıkıyor yani, yemek istiyor.
Haberlere bakıyor, ne olmuş bunlara diyor.
Evet, bir yerlerde bir şeyler olmuş ama diyor.
Tam bilemiyor hiç. Söylüyorsun biraz sonra unutuyor. Onun için de çok söylemiyor zaten.
Evet evet, çok beynini de çok uyarmamak gerekiyor.
O gece mesela hiç söylemedik yani hiç. Hemen patates mi atacaksın?
Ne patatesini atayım şöyle.
Süzdün değil mi?
Sü, sü, süzmedik mi? Süzük.
Ha, tamam. Unutmuşum.
Sen süzdün üstelik.
İyi mi patatesi?
Çok bile.
Şey hepsini yaptım ya. Kalmadı orada. Yapayım dedim hepsini.
İyi etmişim.
Şunu da karıştıralım biraz. İyi değil mi onun şeyi de?
Dama çıktık biraz. Meral'i dama çıkarttım. O da nasıl üzülüyor. Hani herkes istiyordu benim buraya ama gelmem ama diyor.
Bu şekilde değil mi?
Böyle mi gele böyle mi gelecektim diyor.
Bu şekilde.
Bu şekilde olmasaydı diyor. Yani hiç evden çıkmam dedi ya. Ay onu da oraya çalt etti.
Kırmadım değil mi şeyimizi?
Şunu kapatayım biraz da burada.
Vallahi beni bu şey yapıyor ya. Hepsini döktün yani.
Hey ya vallahi Nurhan bağırttırdım da bağırttırdım.
Sanki ben iş iş yapmaktan ben şey olmuşum.
Etin suyunu kedilere vereyim dedim. Hepsi dışına dökülmüş. Tencerenin altından şöyle et kaynıyordu öbür tarafta. Yani. Nurhan ne diyordu dünya? Allah'ım vallahi hem ağlarım hem gülerim dediği gibi. Yapacağım deprem de olsa kıyamet de olsa ben bu işi yapacağım.
Bulaşık yıkanacak. Ev ev işi yapılacak. Ben böyleyim.
O kız o sallantıda ne yapıyordun sen ikinci depremde?
Bulaşığı yıkıyordum. Ha, hangisini?
Hayır.
Ha şey silkeliyordum. Ee, polar örtüleri silkelerken o anda oldu deprem. Ya bayağı bir sarktım sanki hiç farkında bile değilim.
Ne kadar korktum. Ben ekmeğe gittim. Ekmekte yakalandım. Bu balkondan böyle silkelerken böyle diyor, ev öne gittim diyor.
Balkondan bayağı sarktım.
İkinci deprem olmuş o şey olan, Elbistan depremi olan.
Evet onu yani o anda var ya çok kötü şeydi.
İkisi de çok büyük şiddetli burada hissedildi. Çok büyük. Şurasını bir yapayım. Orasını bak hiç anlatamadım. Pilavı koyayım.
Evet. Su yeterli miymiş?
Yeter. Allah'ım evlerden uzak. Hepinizden uzak olsun. Tüm, tüm insanlıktan uzak olsun. Güzel bir şeyler olmuyor. Uykudan kalktım, yine kalkamadım. O kadar yorgun olduğum için eşim beni uyandırdı. Kalk, kalk bir şey oluyor gibi. Kalktım. Allah'ım bizim elbise dolabı boydan boya şey yatak odasında elbise büyüklük dolabı var. Uykudan kalktım. Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor dedim. Adam da bilmiyor. Bilmiyorum, kedilere bir şey mi olmuş diyor o. Dolapların koşuyorum ya, kedi kalmış dolapta diyorum. O kapağı açıyorum, yok bir şey. Öbür kapak sallanıyor böyle. Onu açıyorum. Öbür kapak, Allah'ım ne oluyor bunun içinde? Uykulu uykulu. Ben yarım dakika böyle kedi aradım. O kediler orada pısmış bana böyle bakıyor böyle. Eşim gene ayıktı, o ayıktı. O arada lambaya da çöktüm. Lamba yandı, hadi tamam ben kedi arıyorum. Dolaplar niye sallanıyor bu kadar diyorum. İçinde savaş oluyor.
Eşim dedi ki ne yapıyorsun boş, deprem deprem dedi, lamba, ay bir lambaya baktım zaten. Ay o kapılar kapılar çarpıyor ya, kapılar bir gidiyor bir geliyor bir gidiyor bir geliyor bir gidiyor. Ondan sonra zaten gittim ben, ne üstüme pijamamı giyebiliyorum, böyle kaldım. Hani kaçın diyorlar ya, nerede kaçıyorum? Böyle sadece Allah'ım bitsin. Allah'ım ne olur bitsin. Allah'ım ne olur bitsin. Başka bir kelime yok. Oğlum sesime ya, o zaten ev yıkılıyor diye şöyle kalmış ortada böyle. Dua ediyorum diyor çocuk. Böyle kalmış, yıkılıyor yani. Dua ediyor. En sonu çıktım, koştum balkona, koş attım kendimi. Oğlum yine önüme kesti. Dış kapıyı açacağım. Dış kapıyı açabilirsen aç. Açıyorum açıyorum kilitliyorum açıyorum. Neyse en son indik aşağı koştuk, hadi Nuramgil'e bakma. Çıktık zaten çığlık sesleri o arada o zaman zaten, ama sadece en korkuncu hiç bitmedi. Bitmiyor bitmiyor. Bir buçuk dakika, bir buçuk saat gibiydi. Ya o şekilde yakalandım. İkinciye yolda yakalandım. E, aynı şiddette zaten ikisi de. Sekiz de yani ne kalmış ki, Allah korusun kurban olduğum Allah'ım. Şimdi ablamla konuştum da. Ayşegül'ün şey yok mu? Diye Adıyaman'daki görümcesi.
Aa, ben onları merak ediyordum.
Evler hep yıkıkmış.
Ay onlar iyi. Nasıl şey olmuş kendileri?
Onlar ayak yalın, şimdi ablam aradı. Ayak yalın Adıyaman'dalar. Ayak yalın inmişler, bir arabanın anahtarını bile alamamışlar mı, ne yapmışlar? Ev yıkıla yıkıla inmişler.
Ay ben hep onları çok merak ediyordum. Evet ya.
Yalvarıyorlarmış, gelin bizi buradan alın.
Hatta sana sordum değil mi bugün?
Evet, aynı sen konuşmadık mı Adıyaman'da?
Evet.
Onların evi yıkık, yani yıkılarak inmişler zaten. Zor kurtulmuşlar zaten.
Ay Allah'ım korumuş ya.
Çok fenalarmış. Psikolojik kalır mı? Bizim kalmadı ki onların kalsın. Sonra gene birinin evi, kaç kişi dedi de ablam. Ha Osmaniye'de Melihgil mi? Yok mu biri Osmaniye'de?
Aa evet.
Ablamın kaynı. Onların evi yıkılmış.
Ya kendileri falan bir şey yok değil mi? Sorun.
Kendileri de olsa söyler, yokmuş yani. Yani yıkıla yıkıla kaçmış bunlar hep. Çok, birininki ikinci depremde yıkılmış.
Evet.
Yani üç dört tane bahsetti ablam onların tanıdıklarından. Kısayım. Kıstım.
Vallahi kısacık bir video da olsa olsun dedim. Çok merak edenler var. Allah'ım razı olsun. Çok hepinizden Allah'ım razı olsun. Bizleriz. İnşallah herkes iyi olur. Allah'ım beterinden korusun. Güzel haberlerde buluşuruz inşallah bir tanelerim.
Hepimize geçmiş olsun.
Hepimize çok büyük geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Çok büyük bir alanı kapsıyor çünkü. on tane büyük şehir. Hani az bir alanı kapsamıyor.
Evet. Çok zor.
Hepimiz Allah'a emanet olun. Allah'ım razı olsun.